Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Birlikte Kazanalım kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Kerem.
Ben Doğukan.
Ee, Birlikte Kazanalım kanalında e, içerik ve temel amacını anlatmak için sizlere bu videoyu çekiyoruz.
Evet.
Birlikte Kazanalım'ın temel amacı idda tahminlerini, idda kuponlarını, idda analizlerini, futbol takımlarının stratejik bilgilerini ve cezalı sakat durumlarını sizlerle paylaşmak için buradayız. Ee, kanalımızın temel amacı ise sizlere kazandırmak ama şu şekilde bir fikrimiz var bizim. Ee, biz her zaman idda oynarken ya da bahis alırken ya da futbol izleyip e, zevkine bahis alırken her zaman bir fikir üzerine çıkıp onunla birlikte bizim videomuzu izleyip birleştirdiğimiz fikir üzerinde bir e, bahis almayı tercih ediyoruz. Hiçbir zaman hiçbir maçın yüzde yüz güvencesi yok. Hiçbir maçın kesin kazanma ihtimali yok.
Biz biz zaten burada yüzde yüz maç vermiyoruz.
Aynen öyle. Bizim öyle bir iddiamız yok. Biz sadece e, analizlerimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. E, sizlere en büyük burada önceliğimiz, en büyük fikriniz, yani fikrinize destek verme şeklimiz şu olacak. E, kendiniz bir bahisiniz vardır ya da bizi izlediniz. Mesela örnek veriyorum. Manchester City'ye aklınızda yoktu. O gün kuponda oynamayacaktınız ama ya da bahis olarak, tekli maç olarak almayacaktınız. Manchester City bizden stratejik bilgilerini, analizlerini öğrendiniz ve kafaya koydunuz. Bizimle birlikte birleştirdiniz. İçinize siniyorsa oynamanız. İddia budur yani.
Tabii.
E, hiçbir şekilde kasa atılımı veya zevkini oynamaktır aslında iddia yani.
Aynen. Tamamen.
Kesinlikle ben paramı kurtarayım diye. Bakın bu son dönemlerde, özellikle pandemi döneminde bu durumlar çok olmaya başladı. Benim gördüğüm arkadaşlarımda da çok kaybeden var. Ee, kaybettiğiniz zaman paranızı kurtarmaya çalışmak yerine keyiflik oynarsanız inanın daha çok kazanacaksınız. Ve hiçbir maçın bir güvencesi, tekrar söylüyorum, yok. Bir kırmızı kart yediği zaman bugün Manchester City bile yenilir yani.
Doğru.
Bugün yani en formda takım şu an Manchester City.
Kesinlikle. Doğru.
Bugün yirmi üç Şubat. Ama yenilir yani. Ya da kar yağar. Hava durumları değişik olabilir. Bunlara göre kesinlikle bunların bilgilerini vermek için sizlerle buradayız. İspanya Ligi, İngiltere Preamier Lig, Türkiye birinci Lig, ikinci Lig, e, üçüncü Lig ve dördüncü Liglere kadar vereceğimiz zamanlar da olacak. E, Fransa birinci Lig, ikinci Lig, e, Bundesliga birinci Lig, ikinci Lig, üçüncü Lig.
Ya biz zaten ne oynuyorsak aynısını aktaracağız.
Aynen öyle. Aynısını aktarmaya çalışacağız. Sizlere e, güzel kuponları ve idda tahminlerini sunmaya çalışacağız. E, şimdiden bizi izlediğiniz ve bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birlikte kazanalım.
Birlikte kazanalım.